Sevgili hocam, öksürük bizim yaşam kalitemizi de düşürüyor. Kendimizi kötü hissetmemize neden oluyor. Bir türlü de geçmek bilmez. Öyle bir şeydir yani.
Evet.
Ne yapmak lazım öksürüğe karşı?
Şimdi efendim bakın bir gripal enfeksiyon var, dolaşıyor, kol geziyor. Burada yapılacak olan şey şu, hep söylüyorum.
Çok yaygın, evet. Nedir? Evet.
Ne olur evinizde bir tencere bulundurun.
Bulunduruyoruz.
Tencerenin içerisine 1,5-2 bardak su ilave edin. Bir avuç, bir elinizin avucuyla böyle lavanta çiçeğinden, evet, içine atın ve bu kaynasın. Ağzını açık tutun. Gidin salonun ortasına da bunu koyun. Havadaki bütün mikropları yok ediyor. Ve hoş da bir kokusu var.
Doğal arındırıcı aslında, havayı temizleyici lavanta.
Evet. Ve boğaz enfeksiyonunuza bağlı, gribe bağlı, işte yanma filan varsa boğazınızda hayretle göreceksiniz. Nasıl rahatladığınızı göreceksiniz. Yani o bazen bıçak keser gibi keser, yutkunurken filan.
Evet, çok rahatsız ediyor hocam.
İşte lavanta günde 2-3 defa yapın.
Teneffüs edeceğiz.
Tabii akşam yatak odanıza yatağa gitmeden önce bir koyun 10-15 dakika.
İçmesek de olur. Koyacağız.
Bakın hem sakin uyumanıza sebep olacak, hem yatak odanızdaki havadaki asılı duran o mikropları da yok edecektir. Bu böyle bir şey.
Peki, bu böyle bir şey.
Hatta hep diyorum ya, bunun çiçeğini de salonda besleyin.
Evet, biz de bakın yanı başınızda var, hiç eksik etmiyoruz.
Evet, maşallah, maşallah efendim.
<laughs> Bizimle beraber o da her çarşamba burada.
Şimdi bu bir üst solunum yolları enfeksiyonlarına karşı soğan kürü bulunmaz bir nimettir.
Evet. Grip, nezle ve öksürük.
Çok sağlıklı, evet.
Hemen yapalım hocam. Nasıl yapacağız? Biz şimdi soğanımız var sizin tavsiye ettiğiniz.
Şimdi orta boy bir soğanı en dış kahverengi kabuğunu soyuyorsunuz.
Evet. Şunu çıkartalım mı buradan yani?
Evet, evet, onu çıkartıyorsunuz.
Yani bunu yok edeyim şimdi ben.
1,5 bardak suda, 1,5 bardak suda bunu 5 dakika kaynatacaksınız.
Evet. 1,5 bardak suda hemen yapalım.
Suda ılıktan sıcak içeceksiniz.
Şu 1,5 bardak suyum benim.
Ilıktan sıcak. O biraz gene fazla.
Fazla mı? Tamam, yeter.
Yeter, yeter, kafi efendim.
Bu kadar suda.
Evet.
Soğanın hepsini mi koyayım hocam?
Evet, dörde böldünüz, dört parçasını da koyacaksınız ve ağzını kapatacaksınız.
4'e böldüm bir de böyle. Tamam. 4 parçasını da koyacağım. Kapatacağım.
Bakın bu soğan kürünü polikistik overine, miyomlarına, çikolata kistine, işte erken menopoza girmiş, menopoz şikayetlerine karşı kullanan bayanlar hele hele kış ayına denk geldiğinde bu kürü, soğan kürünü uyguladıklarında genel olarak şunu söylüyorlar.
Evet.
Hocam ben her yıl gribe yakalanırdım fakat bu soğan kürünü uyguladım, yakalanmıyorum diyor. Hem öksürüklerini geçirecektir.
Evet.
Bakın böyle bir nimet bu.
Bakın sadece öksürük için değil hocam ne güzel söyledi.
Miyomlarınız için, değil mi hocam?
Yumurtalık kisti için
Yumurtalık kistiniz için ve erken menopoza girme tehlikeniz varsa soğan kürü hepsine iyi gelen bir kür aynı zamanda. Ne kadar kaynayacak suda hocam?
5 dakika.
5 dakika kaynatacağız.
Ağzı da kapalı olsun.
Sadece 5 dakika. Evet.
Sonra ılık, hafif ılıyacak, hafif ılıyacak, çok ılıtmasınlar.
Hop kapattım. Hı hı. Tamam.
Kesinlikle soğuk içilmez. Ilıktan sıcak yudum yudum içecekler. Kimler içemez?
Evet. Kimler içemez hocam?
Gastriti ve ülseri olanlar.
Evet, mide rahatsızlığınız varsa tavsiye etmiyor hocam.
Evet. Evet.
Peki hocam, böyle bir öksürük değil de daha dolu dolu bir öksürüğümüz var ise onun için ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Yapacak söyleyelim. İki şey.
Nedir?
Bir, keçi boynuzu kaynatıp suyunu içecekler.
Keçi boynuzumuz var. Peki.
Yani 5-6 tane keçi boynuzunu, ki bu keçi boynuzu kürünü uygulayanlar bir taşla 3-4 kuş vuruyorlar yani.
<laughs> Şimdi ben bunu yaparken onları da ne olur bizimle paylaşın.
Öyle düşünün yani. Evet.
Fakat ne yapmam lazım? Önce sizinle isterseniz adım adım gidelim.
Evet. O 5-6 tanesini böyle kırıyorsunuz.
Ne kadar suda? Tamam.
İşte 1,5 bardak su.
1,5 bardak su. Benim bardaklarım büyük.
Evet.
Aşağı yukarı bu kadar su.
Evet, o yeterli efendim. Tamam.
Evet, tamam.
5-6 tanesini kırıp içine atıyorsunuz.
Peki şu bir, şu iki.
Evet. Biraz küçük kırın ama olur mu Esra kızım?
Daha mı küçük kırayım? Tamam. Şöyle yapayım mı hocam?
Deminkiler biraz büyüktü.
Onlar büyük mü oldu?
Evet.
Siz böyle yapın ne olur.
Kırarken dikkat edin.
Evet.
Bazıları güvelidir böyle.
Evet. Bizimki tazecik, çok çabuk kırıldı bir de hocam.
Evet. Evet.
Peki böyle atıyorum.
Bu ilave ediyorsunuz. Bir 7-8 dakika bunu kaynatıyorsunuz.
Tamam.
Sonra ılıdıktan sonra bunu süzün ve bunun suyunu içeceksiniz. Bir, balgam söktürecektir.
Evet.
Bakın müthiş balgam söktürür bu.
Heh. İşte bu önemli. Balgam söktürücü kür.
İfrazat yaptırır, sekresyonu artırır.
Keçi boynuzunu küçük küçük kıracakmışız. Onu da bir daha söyleyeyim ben.
Tamam.
Benim ilk yaptıklarım gibi <laughs> yapmayın. Ne kadar kaynatacağız dediniz?
Bunu
5 dakika diye hatırlıyorum.
yok, 7-8 dakika efendim.
7-8 dakika. Peki.
7-8 dakika kaynayacak.
Günde bir kere mi içelim biz bunu? Yeterli olur mu?
İkiye bölsünler yeterli. Bir sabah bir akşam veya bu miktarı günde bir defa içmeleri yeterlidir sabahtan.
Tamam. Hepsini bitireceğiz.
Öğlene doğru, bakın öksürük için, öğlene doğru hatmi çiçeği.
Öksürük için. Hatmi çiçeğini sütle değil mi?
Çocuklar belki, çocuklar için en uygun olanı kaynar sütü yarım bardağa dökeceksiniz ve içine 5-6 tane bu hatmi çiçeğinden. Ha, böyle çiçekleri görünüyor olacak.
Evet, şöyle.
Evet, 5-6 tane atıp şöyle karıştırıyorsunuz. Biraz beklesin. Sonra bunu içecek. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra. Evelallah 2-3 gün içinde en geç o öksürük geçecektir.
Hay yaşayın hocam. Şimdi büyükler soğan kürünü ve keçi boynuzu kürünü yapıp içerler de çocuklar için zorlanabilirdik. Bakın öksüren çocuklar için Yarım bardak sıcak süte biz 5-6 tane hatmi çiçeği atacağız ve o şekilde içireceğiz. İçinden çiçekleri de çıkartabiliriz sonrasında, değil mi hocam?
Evet.
Rahatsız olurlarsa, onu görmek istemezlerse sütü de her çocuk hemen hemen seviyor.
Evet.
Bizim için de kolaylık sağlayacaktır.
Ama 4-5 dakika filan beklesin yani. Arada bir de karıştırsınlar ki iyice özünü versin süte diye.
Onu da böyle bir kere içirmemiz yeterli mi günde hocam?
İki defa. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra.
İki defa çocuklarımıza içirelim.
İki defa. Evet.
Sağ olun hocam. Bu gerçekten çok ihtiyacımız olan bir bilgiydi son dönemde ve bir diğer izleyicimiz hattımızda. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Günaydın.
Günaydınlar Esra Hanım.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ben beyim için aramıştım. Onun mide rahatsızlığı var. Mide kapakçığı kapanmıyor.
Geçmiş olsun.
Asit oluyor. Mide yanması ağrıyla beraber şişkinlik aşırı derece oluyor.
Yemek borusunda da oluyor mu yanma?
Evet, yemek borusunda da oluyor.
Evet. Peki.
Çok geçmişler olsun. İlaç kullanıyor mu beraberinde?
Kullanacaktır tabii
Kullanacak.
Kullanıyor. Mide ilacı kullanıyor.
mutlaka.
Kullanıyor.
Mide bağlayıcı doğrusu.
Hı hı. Peki çok geçmiş olsun.
Evet.
Kağıt kaleminiz yanınızdadır diye tahmin ediyorum, değil mi?
Evet, yanımda bir de bir tane daha sorum vardı.
Çok güzel. Peki.
Eğer vaktinizi çok almıyorsam hocam.
Onu da alalım. İkisine birden cevap verin. Buyurun.
Buyurun.
Annem kendisi romatizma hastası, iltihaplı romatizma. Onun için de bir şey önerebilirsiniz, bir kür tarifi.
Tabii kaç yıllık romatizma hastası?
İltihaplı romatizma.
Kaç yıldır?
Kaç yıllık?
Annem 2-3 senedir yani şey vardı, kireçlemesi vardı. Bu son 2-3 senede de romatizma çıktı.
Kaç yaşında?
76 yaşlarında.
76.
Hı hı.
Evet.
Maşallah, maşallah. Ne mutlu size, annenize hizmet verebiliyorsunuz.
Allah başınızdan eksik etmesin tüm anneleri için
Amin.
Evet.
duam tabii.
Bir de hocam çok bu sendromu var annemin.
Sağ olun. <laughs> Bu son değil mi bu?
Bacak, huzursuz bacak sendromu var.
Bu son değil mi? Bu son.
Geceleri o yüzden hiç uyuyamıyor.
Ha, bacakta alevlenme var. Tamam.
Yok, huzursuz bacak sendromu.
Öyle mi?
Restless leg syndrome dedikleri.
Başka soru var mı?
Tamam, hattan ayrıldılar.
Yok, bu kadar. Peki, çok teşekkürler aradığınız için.
Bir defa
Hocam üçü de önemli rahatsızlıklar.
tabii.
Yavaş yavaş isterseniz yardımcı olmaya çalışalım hanımefendiye.
Yani şimdi anne dedikleri zaman ben bir tuhaf olurum. Keşke benim annem de yaşasaydı da sırtımda taşısaydım.
Allah rahmet eylesin hocam.
Yani anne gibi var mı? Şimdi bakın, öncelikle 76 yaşındaki annesinden başlıyorum.
Sizinle gurur duyardı eminim. Buyurun. Allah uzun ömürler versin.
Bak, huzursuz bacak sendromu var diyor, uyuyamıyor diyor.
Evet.
Uyuyamazlar.
Hardal tohumu kürü vardı değil mi hocam?
Evet, siyah hardal tohumu. Bir çay kaşığı tepeleme siyah hardal tohumunu Çiğnemeden anneniz yutacak, bir iki yudum suyla çiğnemeden ve üzerine de yarım dilim ekmek tükettireceksiniz.
O da midesi için.
Günde 2 defa, bir öğleden evvel bir akşam yemeğinden önce siyah hardal tohumu almadan önce, o toplu iğne başı kadardır hardal tohumları, kahverengisi var, sarısı var, siyahı var. Siz siyahını alacaksınız. Alırken de 3-4 tane ağzınıza atın, dişlerinizle onu ezin. Hardalın o keskin baharatlı tadını alamıyorsanız, saman gibi sası bir tadı varsa bilin ki raf ömrünü doldurmuştur, bir işe yaramaz.
Faydası yok. Alırken de bir iki tane çiğnememiz gerekiyor kontrol için.
Evet. Daha dün süpermarketteydim ben de, kadınca ya utandım da orada, ya hocam ne olur dedi.
Evet.
İnanın ağlıyordu kadın. Yıllardır huzursuz bacak sendromum vardı. Sizin bu hardal tohumunu yaptım, bir ay uyguladım, geçti. Fakat şimdi tekrar başladı dedi. Bırakmış. Yani 15 gün sonra tekrar ediyor. Tamam, ne yapacak? Tekrar başlayacak ona ve bırak bir ay düzenli uygulayacak, sonra ne yapacak onu? Haftada 3-4 defaya indirecek. Daha sonra haftada 2 defa uygulasın. Daha sonra haftada bir uygulasın. Böyle yavaş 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 evelallah o tedavi olur.
Tamamen geçiyor mu? O harika.
Evet. Şimdi huzursuz bacak sendromu.
Tıpta çaresi olmayan bir hastalık çünkü.
Kireçlenmesi varmış. Bakın önce şu huzursuz bacak sendromundan, çünkü 76 yaşındaki bir
Evet, asıl o çok önemli. Evet. Hanımefendi.
hanımefendinin uykusunu alması lazım. Yoksa gün içerisinde hep yorgundurlar, keyifsizdirler, huzursuzdurlar. Yapacağı şey önce bu hardal tohumu. Bu bittikten sonra aynı anda uygulamayacak, kireçlenmesi varmış.
Peki. İltihaplı romatizma. Değil mi hocam?
Evet, ona da geleceğiz.
Peki.
Kireçlenme farklı şey, iltihaplı eklem romatizması yani romatoid artrit farklı şeydir.
Başka. Ne önerelim sevgili hocam onlar için?
Kireçlenme için biliyorsunuz Anadolu topraklarının bize Allah'ın bir lütfu derin yırtıklı çınar yaprağı.
Evet.
Evet.
Bizim bahçemizde de vardı onlardan.
2 tane çınar yaprağını sizin bahçede de mi var?
Evet.
Derin yırtıklı mıydı?
Yani çınar yaprağımız var da derin yırtıklı mıydı çok dikkat etmedim.
Derin yırtıklı olmazsa olmaz.
<laughs>
İlla o kaz ayağı gibi kapalı olanlar vardır. Onlar olmaz. İlla derin yırtıklı olacak.
Derin yırtıklısı.
2 tane çınar yaprağını bir bardak suda bir dakika kaynatıp ılımaya bırakacak.
Tamam.
Ilıdıktan sonra bunu süzüp içecekler. Bir sabah, bir akşam. Şimdi Eğer ileri derecede kireçlenme var ise 4. 5. gününde kireçlenmeye bağlı ayaklardaki ağrı özellikle diz kapağı çevresinde artabilir. Ne yapacak?
Ne yapsın?
Baktı ki ağrısı dayanılmaz, çınar yaprağı kürünü kesecek, 3 gün ara verecek. Sonra tekrar başladığında görecekler ki uygulamaya ağrı mağrı yapmıyor. Evelallah o kireçlenme diye bir şey bırakmaz. Bir ay inanın dizini bükemeyen, namaz kılamayan, secdeye varamayan, oturarak namaz kılan insanlar var. Bu çınar yaprağıyla onlara bu mükemmel bir çözümdür.
Hay Allah razı olsun hocam.
Unutmayın, Yüce Allah ne diyor? Biz hiçbir şeyi sebepsiz yaratmadık diyor.
Peki hocam bir şey daha vardı söyleyeceğiniz. Onu da söyleyelim.
Romatoid artrit, iltihaplı eklem romatizması.
Toparlayalım. Evet.
Annesi hanımefendi için, anneler önde gelir.
Evet.
Ne yapacak?
Ne önerelim?
Kurutulmuş kiraz sapınız var.
Var.
25, bak aynı anda uygulamayacaklar bunu.
Hepsini sırayla.
Önce huzursuz bacak sendromu, sonra kireçlenme, sonra iltihaplı eklem romatizması.
Sonra iltihaplı romatizma. Peki.
25-30 tane kurutulmuş kiraz sapını ne yapacaklar? Bir bardak suyun içine atacaklar.
Evet.
5 dakika kaynatacak. En az 3 dakika, en fazla 5 dakika kaynatacak.
Hı.
Daha sonra üzerine bir tutam 5-6 gram ısırgan.
Hocam bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Canlı yayının şeyiyle ben kiraz sapı diye başka bir şey mi gösterdim? Bunun yaprakları falan da var. Bir bakar mısınız? Başka bir şey değil mi bu? Kiraz sapı değil, bildiğimiz.
Yok. Bu sarı kantaron aldığınız kurutulmuş kiraz sapı.
Evet. Aa, evet. Tamam, kiraz sapını biliyoruz artık.
Yani insanlarımız bilir artık.
Burada yok yani, biliriz onu. Peki.
Evet efendim.
Bunu almayın diye gösterdik. Siz kiraz sapını kullanmayı ihmal etmeyin.
Evet. Şimdi Yüce Allah biz hiçbir şeyi sebepsiz yaratmadık diyor ya.
Tamam. Evet.
Sofraya oturdunuz, kirazları yediniz.
Saplarını atmayacağız.
Atmayın.
Evet.
Lütfen biriktirin. Naylonun üstüne değil bir bezin üzerine serin, orada kurusun o. Bir yıl onun raf ömrü var.
Tamam hocam.
Kullanabilirsiniz yani.
Bu kiraz sapıyla yaptığımız kür zayıflamaya da faydası oluyor.
Vücudu ödem yapan bayanlar mesela, vücudu ödem yapıyor. Adet öncesi yüzleri şişiyor, ödem yapıyor. Kurutulmuş kiraz sapı 25-30 tane kaynatıp suyunu içecekler. Evelallah bak hiç ödem yapmayacak. Mens başlamadan, yani adet başlamadan 3 gün önce bunun çayını yapıp içsinler 5 dakika. Şimdi annesine dediğim gibi 25-30 tane kurutulmuş kiraz sapını 3-5 dakika en fazla kaynatacaklar kısık ateşte ve bir tutamda ne ilave ediyor? Isırgan ilave ediyor ve 3-4 dakikada öyle kaynatsınlar ısırganla beraber, ocaktan indirip süzüp suyunu içecek. İlk bir hafta hatta eğer ileri derecede bir şey varsa, iltihaplı eklem romatizması, bir sabah bir akşam içsin 7 gün, ondan sonra günde 1'e düşürsün.
Peki.
Bak o eklemlerdeki şişlik, yani ödem, yangı, düşmeyen kandaki o CRP değeri, CRP, kandaki iltihap düşecektir. Sedimentasyon bayanlarda 20'nin üstüne çıkmaması lazım. Sedim derler ona kısaca. Sedimentasyonu da evelallah düşecektir.
Hocam ağzınıza sağlık.
Ama ne diyorum?
Bunlar çok güzel bilgiler.
Doktora gitmeyi kesinlikle ihmal etmeyecekler.
İhmal etmeyeceğiz tabii. O ayrı. İlaçlarımızı kullanacağız ama bunlar da süreci hızlandıracak.
Evet, kaçıranlar olursa bakın ben şunu söylüyorum.
Geçmiş olsun annenize. Evet. Buyurun hocam.
İnternet sitemde bu bilgileri bulabilirler.
Evet.
Benim bir tane internet sitem var, bir tane Facebook'um var. Başka yok mu?
Facebook'ta da mı varsınız? <laughs> Biz de varız orada.
Evet ya.
Biz